Keşke bambaşka bir yerde doğmuş olsaydım. Ya da hiç doğmasaymışım daha iyiymiş.
Aa, öyle söyleme. Ha, yine de şükretmeliyiz. Hani bizden daha beter durumda olanlar var.
Ya kızım herkes her şeyime karışıyor. Annem, babaannem, abim. Hoş. Onlar bıraksa yine görüp göreceğimiz yer bu çamurlu mahalle. Bak ben sana söyleyeyim. Para olmayınca mutluluk da olmuyor.
Ya bilmiyorum. Belki de biz bulamıyoruz mutluluğu. Yani bazı şeylere cesaret edemiyoruz.
Ya pardon da ben daha neye cesaret edeyim? Sonunda yiyoruz da ya oturuyoruz aşağı.
Ben küçük mutluluklardan söz ediyorum. Yani mesela Erdal Nursen'i arkadaşının evine çağırmış ya.
Ee?
Ha, gitseymiş mesela. Yani belki de burada böyle ruh gibi duracağına şimdi mutluluktan havalarda uçuyordu yani. Ama yok millet ne der, yok e, yanlış mı anlar diye hiç istediğimizi yapamıyoruz yani. Öyle değil mi Nursen?
Dilini mi yuttun kızım? Bir şey söylesene.
Ben dün gece onunlaydım.
Ne? Gel buraya. Gel buraya gel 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 gel. Otur şuraya. Evet şimdi ne dedim bir daha söyle.
Dün gece onun yanındaydım. Annemle kavga ettik. Evden öyle bir çıktım ki. Aslında size gelecektim. Ama ne olduysa kendimi Erdal'ın yanında buldum.
E, bir dakika, bir dakika. Hani şu arkadaşının evinde mi?
Hı hı, evet.
Yani bütün gece orada kaldın.
Öpüştünüz mü kız? Ay yoksa...
Üf, ya ne öpüşmesi? Ya ne saçmalıyorsunuz? Ben sadece annemin beni bulamayacağı bir yerde olmak istedim.
He, asılmadı yani hiç.
Hı hı. Hiç öyle biri değil. Bana abi gibi davrandı.
Abi gibi? Allah Allah.
Ya zaten o benim duygularımın farkında değil ki. Sadece komşu kızıyım onun için. Sabah benimle durağa bile yürümedi. İki tane kız vardı kapıda. Onları görünce beni bırakıp onların arabasına binip gitti.
Şimdi anlaşıldı. Okulun zengin kızları varken işçi kızları ne yapsın tabii. Zaten okulu kazandığından beri gözünün ne kadar yükseklerde olduğunu unutmuşum ben. Aman boş ver be kızım. Ya bak sen ondan çok daha iyilerine layıksın biliyorsun değil mi? Ya hem o kim ki ya? Şımarığın teki.
Ha?
Ya hem ayrıca avukat mı kalmadı memlekette ya?
İşte ayrıca yakışıklı falan olabilir ama yani ruh güzelliği daha önemli bence.
Neyse ben sizinle gelmeyeceğim. İş falan da bakmayacağım.
Saçmalama. Leman ablaya itiraf mı edeceksin işten atıldığımızı?
Görüşürüz.
Nursen! Geçmiş olsun Nurten'ciğim.
Ha abi şurası, şu ev. Aa, e, cam takılmış. Abi arkadaş çıkarken taktırdı herhalde. Kusura bakma, seni de yorduk buraya kadar. Zahmet oldu ya.
Sana öyle güzel yemekler yapacağım ki parmaklarını yiyeceksin.
İşte burası. Biraz dağınık, kusura bakma.
Aman boş ver canım. Bekar evi tabii. Hem ben yabancı mıyım, aşk olsun.
Ben şunları içeri bırakayım.
Hı hı. Salatayı yapayım. Şöyle büyükçe bir kap var mı?
Var var, dolapta.
Erdal?
Aa, Edip. Sen evde miydin ya?
Ee, uyuyakalmışım ben içeride ya. Kusura bakmayın. Ee, merhaba.
Merhaba canım.
Ee, ben Edip. Erdal'ın arkadaşıyım. Ee, siz de Leman Hanım'sınız galiba.
Evet.
Erdal sizden çok bahsetti.
Öyle mi?
Şey, Leman abi... E, <clears throat> Leman da bize yemek yapmaya geldi ısrarla. E, siz de öğrenci başınıza zor oluyordur dedi. Sağ olsun. Ee, sen gitmiyor muydun?
Ha, e, şey, benim kuzen bir yere uğrayacakmış da öyle gelecek. Ya ben bilseydim, kusura bakmayın.
Ay asıl sen kusura bakma. Biz böyle davetsiz misafir gibi geldik evine. E, yemeğe kalsaydın sen de.
Ee, yok kalmam. E, çünkü midem rahatsız biraz benim. O yüzden.
Ha, geçmiş olsun.
Heh, e, kuzen arıyor benim de. E, görüşürüz. Memnun oldum tanıştığıma. Size iyi eğlenceler. İnşallah bir daha karşılaşırız.
Görüşürüz canım.
Şş, kaçta gelirsin akşam?
Oğlum ben birkaç gün halamda kalırım. Sen takıl kafana göre, tamam mı? Beni düşünme kardeşim.
Ya Edip, sana da böyle ayıp oldu, kusura bakma ya.
Ballı börek seni.
Ya oğlum git ya.
Oğlum ne olacak lan? Vallahi bak düşünme ha. Kafana göre takıl sen ha, tamam mı? Hadi kardeşim.
Bununla da saçlarını kurulayalım. Sırılsıklam olmuşsun. Hastalanmasan bari.
Biliyor musun Leman? Okulda hocalar bile bana akıl danışacak neredeyse. Şu okul bir bitsin. Bir master yapayım. Türkiye'nin en iyi avukatı olacağım.
O zaman yine arkadaş olup dertleşebilecek miyiz seninle?
Tabii. Ben seni hep görmek isterim.
Gerçekten hoşlanıyor musun benden? Erdal, aramızda hiç sır kalmasın. Birbirimize hep doğruyu söyleyelim, olur mu?
Ya sen o kadar güzel bir kadınsın ki. Seni ilk gördüğümden beri hep aklımdasın. Hatta burada böyle yan yana bu kadar yakın oturduğumuza inanamıyorum. Sen gerçekten burada mısın?
Söyleme öyle şeyler. Şu kırılgan kalbim sana aşık oluverirse.
Bırak. Bırak olsun.
Olsun mu? Ya kolayca terk edersen beni?
Terk etmem. Bırakmam ben seni.
Sahi mi?
Sahi ya.